Dedim ki Tayyip kadar başınıza taş düşsün.
Bazıları yapamaz dedi. Alanı görüyorsunuz zaten.
Birileri her şeyi söylüyor ama onların dediğiyle laf gemisi yürümüyor maalesef.
Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim.
Biz ateşin en başından gördük.
Erdoğan olmasa bu iş olmaz.
Bu parti meselesi değil. Bu Türkiye'nin beka meselesi.
Onlar konuşur, reis yapar.
Gazı görmeye geldim ki kızım neydim ya? Yok Tayyip gazı çıkartmamış, yok araba yapmamış, yok onu etmemiş, yok bunu etmemiş. Dedim ki Tayyip kadar başınıza taş düşsün. Ha. Vallahi diyeyim ben. Hiç eyvallah etmeyeyim, diyeyim ben.
Halk görüyor burada. Seçim burada görüyor zaten. Ekrem Bey'in Kastamonu mitinginde görmüşsünüz zaten. Sahayı dolduramadı. Daha miting başlamadan alan doldu.
Birileri her şeyi söylüyor ama onların dediğiyle laf gemisi yürümüyor maalesef ki. TCG Anadolu için de maket kelimesini kullananlar var. TOG için de aynı şekilde maket, ne gerek var kelimelerini kullananlar var. Ama gerçekten şu an Türkiye yüzyılı için gerçekten mükemmel şeyler. Ben çok destekliyorum açıkçası.
İnanmayanlar biraz bana aciz geliyorlar. Geriye dönük olan şeyleri konuşuyorlar, ileriye dönük bakmıyorlar. Yapılan şeyleri de görmüyorlar. Duracak zannediyorlar ama durmuyor, görüyoruz yani.
Her şey gözlerden görmek lazım. Yani her şey hayırlısı olsun. Erdoğan olmasa bu iş olmaz yani gerçekten. Doğru doğru yani. Başkası gelse bunu yapamaz.
Bu adam dünyaya ferman okuyor, gene adamı beğenmiyorlar, gene beğenmiyorlar. Sakatına para verdi, yatana para verdi, kalkana para verdi. Daha ne etsin adam ki kızım?
Böyle bir liderle bunun olmamasına imkan yoktu zaten. Recep Tayyip Erdoğan'ın bunu yapacağına inanıyorduk.
Biz reisimizle yaklaşık 20 yıldır aynı yolda yürüyoruz. Onunla beraberiz. Buna inanıyoruz ve bundan sonra daha iyilerinin, daha güzellerinin olacağına da inanıyoruz.
Bazıları yapamaz dedi. Alanı görüyorsunuz zaten.
Şöyle hemen gösterelim.
Bazıları TOGG'u da yapamaz dedi. Onu da yaptı. Yani bilmiyorum artık daha neyi görmek istiyorlarsa. Kendisi yürüyen merdiven tersten bilen bir insan olduğu için yani gerek yok.
Gazımız dışa bağımlılığımızı azaltacak bizim. Yapanların emeğine sağlık, teşekkür ederiz. 2023 yılı bizim yılımız olacak inşallah.
Çok tarihi bir an gerçekten, bu ana şahitlik etmek çok gurur verici. Ülkemiz için çok güzel bir şey. Çok mutluyum.
70 yıllardan beri de bu projeyi takip ettiğim, bildiğim için aslında problem burada gazın rentable olup olmayacağı yönünde endişe vardı. Ama ülkemiz bunu çıkartmaya karar verdi. Gazı zaten kendimiz görüyoruz.
Gaz çıkarken bu yatırımlar niye yapılsın madem gaz yoksa? Türkiye'nin parasının boşa gitmesine gerek yok. İnandık, Allah'a şükür çıktı gazımız.
Yollar yapıldı. Biz Bayburt'ta 3 güne gidiyorduk. Şimdi Bayburt'ta bir gün bir gün, akşam Bayburt'ta yok. Yollar yapıldı, izler yapıldı, her şeyleri yaptı adam. Daha ne edecekti Allah'a şükür.
Çok ümidim yoktu ve sonra Cumhurbaşkanımız bu açıklamayı yaptı.
Ve şu an işleme alındı, açılışı yapılıyor. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim.
Bunu artık inanmamak için herhangi bir problem yok. Ben inanıyorum ve ülkemizin enerji açığını, cari açığına da katkı vereceğine inanıyorum.
Vallahi çok gururluyuz. Ülkemiz adına yapılmaz denilen şeyler yapıldı.
Biz ateşi en başından gördük.
Evet.
Gördünüz en başından.
En başından gördük. Biz inananlardanız.
Daha neler olmasın ki yani. Başta Recep Tayyip Erdoğan var yani, yapılmayacak diye hiçbir şey yok.
Başta reis varsa her şey olur bence. Onlar konuşur, reis yapar.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın her söylediği ve ifade ettiği her şeyi yaptığı için olacağına inanıyorum hanımefendi.
Reisimize teşekkür ederiz. Onun her dediği kelime ağzından çıkanı dediğini yapar. Başka tanımam.
Ya bu parti meselesi değil. Bu Türkiye'nin beka meselesi.
Neyi yapacağım derse hepsini yaptı. Bunda da yani hiç düşünmedik, yapar dedik.
Yapamayacağı hiçbir şey yok reisimizin.
Evet.
Sonuna kadar arkasındayız.
Bizim reisimiz canlı yayına çıkıp da soğanla gösteri yapmıyor ya. Doğalgazla gösteri yapıyor gördüğünüz gibi.
Biz icraat peşindeyiz.
Evet.
Dünyayı verseler ben bu adamdan geri dönmem. Ha. Ölene kadar bunun yolundayım.